Bana saksafonla gel bana. Hayır diyemediğim birkaç enstrümandan birisi saksafon.
Bundan sonra asla küfür yok.
Az siktir lan göt lalesi. Yavşak orospu.
Bir söz vardır. Ba benim belletirim.
Göt benim elletirim.
Güldürdün, Allah da seni güldürsün.
Allah komedyen mi orospu çocuk?
Oh Allah the Almighty.
Sikimin keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem.
Bu ne abi ya?
Arkadaşın olsaydı onunla beraber neler yapmak isterdin?
Abi gezmek, tozmak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Evde yoğun bir daşşak kokusu var. Fıs fıs sıkayım da geçsin. Bir ayıkırsa mahalleye girerim.
Bu saatte kim kalkacak? Şimdi saat zırlayacak. Çayı kim hazırlayacak?
Bak sende böyle bir kanat var mı moruk? Şöyle bir kanat var mı? Şöyle. Böyle bir şey var mı?
Ya şu canımı sıktı ha bak siksafon.
Senden gebermek üzereyim.
Kendine gel. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Senden gebermek üzereyim.
Ben de gezmek istiyorum. Ben de eğlenmek istiyorum. Ben de ben de.
Bu ne ya?
Memati. Seni seviyorum.
Yok.
Elini tutabilmek için son bir defa boynuna sarılıp
Yeter!
Son bir kere daha.
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Ben ayrı trende, ben ayrı karda.
Karanlık çöktüğünde.
Kes artık. Kes! Kes, benim asabımı bozma yeter.
Ya bu bu saksafon ne ya?
İnsan olun. Şerefsizlik yapmayın. Allah'ına kadar insan olun. Yeter ya. Bu ne ya? İnsanlar
Şekerim benim, oh, oh, o nazını yerim. Hadi hadi.
Bu kadar insan hani tek bir tür oturup tek bir gün susmuş mu birlikte?
Güzel bir aşk yapacağım yapacağım. Aşkım aklını alacağım alacağım. Aşık ol, hayatın değişir.
Şimdi anlatayım, canını mı çektireyim amına koyayım gece gece? Nerede bulacaksın bu alt dudağı bu saatte? Manyak bir dudak var bende, onu yani şöyle söyleyeyim. Yumuşak, dolgun, anlatabiliyor muyum? Ben bir yatsı yıkılım geleyim mi? <laughs> İki dakika. Beni gerçekten dine getiren edit yapmış ya. <laughs> Bilinçaltıma işledi ya gerçekten. Hiç bitmeyecek zannettim ya.